Herodot'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan merhaba. Bodrum bir dünya markası mı ya da bir marka mı ya da Bodrum sizin için ne ifade ediyor? Bunu soracağız. Bakalım hangi yanıtlar alacağız. Bodrum markasını sorarken elbette ki Bodrum markaları da çok önemli. Suru Sandaleti onlardan bir tanesi. Biz sorduk, Bodrum bir marka mı dedi.
Bodrum bir markadır da caddeyi görünce markalık değeri pek bir kalmadı. Caddenin durumu belli. Yerel yönetimler sağ olsun caddemizi belli yaptılar yani. Her yer çakmacı. Bize bile geliyor 50 tane müşteri çakma mı sahte mi diye. Her gün bunu söylemekten ben bıktım. Ve dükkanı ben önümüzdeki yaz sezonu devren kiraya vereceğim dükkanımı. 65 yıllık dükkanı kiraya vereceğim.
Bodrum bir marka mı?
Bodrum bir marka değil bence. Güzelliklerin bulunduğu çok güzel bir yer.
Neden değil? Herkes Bodrum bir marka diye buraya geliyor. Tercihini Bodrum'dan yöne.
Ya öyle bir algı yarandı bence. Bodrum kesinlikle bir marka değil. Düşünülen gibi pahalı yüksek fiyatlar da yok. Merkezde gayet ideal şartlarda herkes yaşayabilir bence.
Bodrum sizin için bir marka mı?
Tabii ki.
Neden? Neyi buluyorsunuz burada?
Yani ne buluyorum onu şimdi gezince göreceğim. Ne umdum ne buldum.
Ne umuyorsunuz?
Yani güzel bir yerler görmeyi umuyorum. Girişini çok beğendim. Yani oradaki o çiçekler, şeyler çok güzeldi. Karşılama gibi algıladım. Şu an çok kalabalık istemiyorum. Böyle güzel bir sahil istiyorum. Bilmiyorum, güzel şeyler bekliyorum Bodrum'dan.
Bakalım ne göreceğiz.
Ne göreceğim bilmiyorum.
Bodrum'a ilk defa geliyorsunuz galiba.
İlk defa geliyoruz, evet.
Beğendiniz mi?
Beğendik, evet, güzel.
Peki Bodrum sizin için bir marka mı? Onun için mi geldiniz?
Yani Bodrum aslında bir markalaşmış, evet. Mesela biz tatil yöresinden geliyoruz buraya, Didim'den geliyoruz. Orası da bir tatil yeri ama bura bir markalaşmış, evet, o yüzden.
Ne umdunuz, ne buldunuz?
Aslında daha çok görmedik. Kaleye doğru yürüyoruz. Sadece çok kalabalık diyorlardı. O kadar kalabalık değil. Turist de az. Yani henüz bir şey ummadık ve bulmadık.